on sekiz Mayıs Kırım Sürgünü Yıl Dönümü ile ilgili söz isteyen Bursa Milletvekili Necati Özensoy'a aittir.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün mübarek Regaib Kandili, Türk İslam aleminin Regaib Kandilini kutluyorum. Türk milleti büyük devletler kurmanın bedelini, acılarını bugüne kadar yaşaya gelmiştir. Tarihte yirmi dört milyon kilometre kareden yedi yüz seksen bin kilometre kareye düşen hükümranlık alanlarımızda kalan Türkler, soydaşlarımız, akrabalarımız belli bir dönemden sonra, gerileme döneminden sonra büyük acılar yaşamışlardır. İşte bu acılardan biri de, en büyük acılardan biri de on sekiz Mayıs bin dokuz yüz kırk dörtte yaşanan o Rusların Kırım'da yaşayan Kırım Türklerine yaptıkları soykırımdır. Kırım Hanlığı bin yedi yüz seksen üçte Rusya İmparatorluğu tarafından yıkıldıktan sonra burada yaşayan soydaşlarımız, akrabalarımız gerçekten çok büyük eziyetler çekmişlerdir. İnsanca yaşama isteğinden başka istekleri olmayan bu soydaşlarımıza on sekiz Mayıs bin dokuz yüz kırk dörtte gece yarısı sabaha karşı evlerinde yatmakta olan çocukları kaldırılarak zorla süngülerle evlerinden çıkartılmış, on dakika içinde evlerini boşaltmaları istenmiştir. Bunun üzerine evleri boşaltılan ve vagonlara doldurulan Kırım Türkleri o uzunca yolculukta maalesef sürgüne çıkan o nüfusun tam yüzde kırk altı nokta ikisini kaybetmişler ve Hakk'ın rahmetine kavuşmuşlardır. Bu sürgüne gönderilenlerin arasında yüz on iki bin yedi yüz çocuktan altmış bin otuz dördü, doksan üç bin iki yüz kadından kırk bin seksen beşi, otuz iki bin altı yüz erkekten on iki bin altmış biri hayatını kaybetmiştir. Ve Bu insanlık tarihine de bir acı olarak geçmiştir. Bu sürgüne gönderirken trenlere göndermeyi unuttukları bir köyde, Arbat isimli bir köyde ki yine soydaşlarımızı da bir gemiye bindirerek açıldıktan sonra geminin kapaklarını açarak yine onların şehit olmasını, vefat etmesine vesile olmuşlardır. Yani on sekiz Mayıs bin dokuz yüz kırk dörtte gerçekten çok büyük acılar yaşanmıştır. Tabii bu sürgün esnasında altı aylık bir bebek olan Mustafa Abdülcemiloğlu, Abdülcemil Kırımoğlu da bulunmaktaydı. Abdülcemil Kırımoğlu bu altı aylıkken ailesinin, kardeşlerinin gördükleri esareti bizzat içinde yaşayan bir insan olarak bu mücadelesini, bu hak arama mücadelesini uzunca yıllar ve bugüne kadar da sürdürdü. Abdülcemil Kırımlıoğlu yıllarca on altı yıla aşkın zindanlarda, çalışma kamplarında geçirdi hayatını. Daha sonra da bu mücadelesinin sonucunda bugün Ukrayna'da bir milletvekili olarak hayatını devam ettirmekte. Ancak Abdülcemil Kırımoğlu şunu ifade ediyor. Benim haklı davamın mücadelesinde bir bebeğin kanının dökülmesine vesile olursam, davam başarıya ulaşsa bile bunu başarı olarak görmem diyor Mustafa Abdülcemil Kırımoğlu. İşte bu anlamda bir hak arama mücadelesi verenlere örnek olan Mustafa Abdülcemil Kırımoğlu'na da buradan selamlarımı ve saygılarımı iletmek istiyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyorum.